Yeni videomuza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün bağımızı sürmeye geldik. Sürmezsek bağda ot olacağını düşündük. Otlar bayağı büyümüş. Izgara çekelim dedik. Sizlerle beraber bugün bir video çekelim dedik. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yerimizi işliyoruz, bağımızı. Yağmuru güzel alsın diye, kış suyunu güzel alsın diye ot, otları öldürüyoruz. Demek ki bağ işi hiçbir zaman bitmiyor. Kış yaz devam. Arkadaşlar yazın üzüm keserken kelterci güzel çalıştığı için kelter bırakmışlar, görüyorsunuz. Demek ki herkes kelter çekemiyor bak. Ey maşallah be. Zeytin de maşallah boncuk gibi. Ağaç kıracak. Büyük oğlan çiz sürüyor. Oku oğlum, oku oğlum, oku oğlum. Okumayacağım baba, okumayacağım baba. Al sana çiz sürme. Sana anca çiz sürme yakışır böyle.
Oku oğlum, oku oğlum, oku oğlum. İşte al sana çiftçi, çiftçi oldu çıktı. Arkadaşlar baklamız baklamız güzel çıkmış. Her sene böyle bağa ekeriz. Bağa gübre şeklinde çiçeğe bindiğinde komple kıyarız, tarlada bırakırız ama toprağı çok güzel azot yapıyor. Azota birebir faydası vardır baklanın. Size de göstereyim. Bakla olmazsa olmazıdır azot gübre için. Bağımızda baklamız bayağı büyümüş. Maşallah iştahı da güzel. Azot gübre için birebir. Ha, işçiliği zor ama azot gübre için birebir faydası vardır toprağa. Bu bağda hiçbir zaman azot gübresi kullanılmamıştır. Hayvan gübresi bakla. Bakla azot için birebir güzeldir. Arkadaşlar YouTube'umuzu, videomuzu burada kapatıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.